Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bakara suresinde 8. sayfada kalmıştık. Kaldığımız ayetlerden devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Febeddelellezîne fakat değiştirdi o kimseler ki zalemi zulmettiler. Neyle değiştirdiler? Kavlen bir sözle. Gayrellezî o şeyin dışındaki kıyle denildi lehum onlara fe enzelna biz de indirdik. Kim üzerine? Alellezîne o kimseler üzerine ki zalemü zulmettiler. Ne indirdik? Riczen mines semai gökten pislik. Ne sebebiyle? Bimâ kâne yefsukûn. Fasıklık ediyorlar olmaları sebebiyle. Evet. Bunun üzerine diyor hem diyor sözde hem de diyor fiilen diyor masiyet ve günah işleme sebebiyle diyor nefislerine zulmedenler emrolundukları diyor sözü kendilerine söylenenden diyor başkasına çevirmişlerdi. Biz de diyor hemen diyor o zulmedenler üzerine diyor taattan diyor boyun diyor eğmekten çıkmaları sebebiyle gökten diyor korkunç bir azap diyor indirmiştik. Evet, Mevla Teala'nın gökten indirdiği diyor korkunç diyor tiksinilen diyor pis azaptan diyor murat ise diyor taun diyor hastalığıdır. Rivayete göre nazaran diyor bu hastalıktan diyor bir saat içinde onlardan diyor 24 bin kişi ölmüştür. Hastalık diyor bu sayıyı diyor 70 bin diyor ulaşıncaya kadar diyor devam etmiştir. Üsame radıyallahu dan diyor rivayete göre diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Taun diyor veba diyor Beni İsrail'den diyor bir taifeyi diyor veya sizden evvelkilere gönderilen diyor murdar bir azaptır. Taunun diyor bir memlekette olduğu duyarsanız diyor oraya girmeyin. Eğer diyor sizin diyor bulunduğunuz memlekette zuhur eder meydana gelir se diyor ondan diyor kaçmak için diyor oradan çıkmayın. Evet. Hazreti Ayşe radıyallahu dan diyor rivayete göre diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Vebadan diyor kaçan diyor harpten kaçan gibidir. Tauna diyor sabreden diyor harpte sabreden gibidir. İmam-ı Şafii buyurmuştur ki diyor taunun diyor veba diyor tedavi diyor edecek diyor en kıymetli ilaç tesbihtir. Zira diyor zikir sahibinin diyor azabı cezayı kaldırır. Nitekim Mevla Teala Hazretleri Yunus Aleyhisselam hakkında da şöyle buyurmuştur. Felevle ennehu kâne minel müsebbihin lelebise fi batnihi ila yevmi yub'athun. Eğer muhakkak diyor o Yunus Aleyhisselam tesbih ve zikir edicilerden olmayaydı elbette balığın diyor karnında insanların dirileceği kıyamet gününe kadar kalacaktı. Saffat suresinde 143. ayet 144.
Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok diyor salat ve selat okumakta böyledir. Lakin bütün diyor bunlar zahiri, batini, gizli ve açık diyor şartları, edeplere uygun oldukları takdirde tesir edici olurlar. Zira hem zikir hem salat ve selam Allah-u Teala indinde kabule şayan layık değildir. Yani buradaki maksat hani nasıl imanda da dilde ikrar, kalpte tasdik. Şimdi zikrinizi yaptığınız zaman diliniz ikrar edecek, kalbiniz bunu tasdik edecek. Ki bütün her şeyde böyle, ibadetlerde de böyledir. Yani ihlasa bağlıdır bu iş. Ne kadar ihlaslı olursanız bu kadar yani o kadar tesir eder. İhlas olmadığı zaman hiçbiri fayda vermez, tesir etmez. Yani söylediğin zikir dilinde kalıyorsa, kalbine düşmüyorsa sıkıntı var. Ama şöyle bir şey var. Mesela sen samimisindir, ihlaslısındır. Yapmaya çabalıyorsundur, gayret ediyorsundur ama yapamadığına yani kanaat getiriyorsun, yapamıyoruz, edemiyoruz. Bu bile bir ihlastır yani. Tam yapamıyoruz, edemiyoruz demek bile acizliğini itiraf ettiğiniz için ihlas oluyor bu. Yani yapamıyoruz, hakkını veremiyoruz, yapmaya çabalıyoruz ama yapamıyoruz derseniz bu bir ihlas olur. Hepsinin tabii bir makamları var bunların yani. Ne kadar ihlaslı yaparsanız ibadetlerini, ne kadar kalben yapmaya çabalarsanız, inanarak yaparsanız, itikadınızı düzgün bir şekilde inanç üzerine yaparsanız Allah'ın izniyle her şey tesir eder. Zaten bu çoğu duaların veya zikirlerin, ibadetlerin yani nakıs kalmasının genel olarak sebeplerinden biri ihlassızlıktan oluyor. İhlas olursa bir insanda Allah'a yakınlığı artar, zikrinin gücünün kuvvetini hisseder, tesirini hisseder, duasının tesirini hisseder. Hep ihlasa bağlı. İlim, amel, ihlas. İhlas olmadan bu iş yürümüyor. Dilin zikirde tek kalmayacak. Kalbini Allah öyle bir zikredecek ki kalbi, yani dilindeki zikri kalbine düşürmen gerekiyor. Öyle bir ihlas lazım. Çaba harcamak lazım, gayret lazım, yapmak lazım. Yapamıyorsun, edemiyorum demek bile bir acizliğinden dolayı Allah-u Teala bunu bile ihlas olarak sayar. Acizliğini bilmek ihlastır. Yapamıyoruz, edemiyoruz. Yapmaya çabalıyorsun ama diyorsun ki ben işte düzgün yapamıyorum, olmuyor, yani yapmaya çabalıyorsun ama pes etmiyorsun. Çünkü ta ki o ihlasa kavuşana kadar çoğaltacaksın, inanarak yapmaya çabalayacaksın ki tesir etsin. Riciz burada lügatta diyor korkunç diyor, hapis diyor, bir şey diyor, mukadder diyor, takdir edilen diyor azap demektir. Evet.
Burada da yani Alusi tefsirinde de diyor İbni Cübeyr radıyallahu dan diyor rivayet edildiğine göre diyor bu azaptan murat diyor şiddetli yağan diyor bir kardır. Onlardan 70 bin kişi helak etmiştir. Bu manaya göre azabın gökten indiğini açıktır. Diğer manalara göre ise gökten indirilen bir azap buyurulmakla kaza ve kaderin Allah-u Teala'nın hüküm takdirine mahalli yeri olan cihete göre işaret edilmiştir. Yani burada ne demek istiyor? Yani bütün hastalıkları taşıyan, yani burada taşıyıcılık görevini yapan gökyüzü. Ne yapıyor? Hava yoluyla insanların yakın ve uzak yakınlık temaslarıyla hava ne yapıyor? Bir aracı oluyor bu hastalığın yayılmasına. Oradaki atmosferi ne yapıyor? İnsanlara bir taşıyıcılık görevi gördüğünü ceza mehali olarak yani bir taşıyıcılık görevini almış oluyor yani burada gökyüzü. Yani gökyüzü ceza mahali olarak hani şunu demek istiyorum. Oradaki hava akımından dolayı rüzgarın esmesi, insanların soluması, nefes alması, o havanın da o hastalıkları birbirine insanların taşıyıcılığını yapması. Ceza mehali olarak yani. Evet. فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَظْلِمُونَ. Fakat diyor onlardan diyor zulüm diyor haksızlık edenler kendilerine denilen sözü başka bir sözle çevirdiler. Artık onların diyor üzerlerine zulmeder oldukları şey sebebiyle diyor gökten diyor murdar pis bir azap salıverdik. Evet. Ve izistesqa, o vakit ki su istedi kim? Musa. Kim için? Li kavmihi, kavmi için. Fekulna zrib bi'asakel hacer. Biz de dedik vur. Vur ne ile? Bi'asakel hacer. Asan ile taşa. Fenfeceret. Bunun üzerine fışkırdı. Min hisnete aşrete ayne. Ondan 12 göze cihetinden. Kad alime, şüphesiz bildi. Kim? Küllü ünasin meşrebehum. Her insan içeceği yeri bildi. Külü yiyin veşrabu içiniz. Mir rizqillahi. Allah'ın rızkından. Ve la te'thev. Bozgunculuk yapmayın. Nerede? Fil ardı, yeryüzünde. Ne olduğunuz halde? Müfsidin. Fesat çıkarıcılar olduğunuz halde. Evet diyor. Bir vakit diyor Musa aleyhisselam diyor sahrada diyor susayan diyor kavmi için diyor su talep etmişti diyor, istemişti diyor. Bunun üzerine diyor biz diyor ona diyor asanla değneğinle ile diyor taşa vur demiştik. O da vurunca diyor hemen diyor o taştan 12 pınar diyor fışkırmıştı. Hep diyor bir kabile diyor cemaat diyor içecekleri pınarı diyor katı olarak bilmişti. Ve biz onlara demiştik ki Allah Teala rızkından diyor yiyin için, yeryüzünde müfsitler, bozguncular olarak taşkınlık yapmayın.
İbn Abbas Katade'de Mücahit diyor radıyallahu anhüm'den diyor rivayet edildiğine göre diyor bu hadise diyor sahrada cereyan etmiştir. Şöyle ki diyor Beni İsrail şiddetli ve susuzluktan diyor kaplayınca Musa aleyhisselam diyor yardım istediler. O da diyor Rabbine diyor onlara su vermesi için diye dua etti. Mevla Teala Musa aleyhisselam'ı vahiy ve tarikıyla yoluyla diyor <clears throat> tarikı ve yoluyla diyor asan ile taşa vur yani buyurdu. Bunun üzerine diyor o taştan diyor Beni İsrail'den kabilesinden sayısınca 12 pınar fışkırdı. Evet. Evet, İmam-ı Kurtubi diyor tefsirinde diyor şöyle buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem parmakların diyor arasında diyor suyun fışkırması daha büyük bir mucizedir. Çünkü diyor biz diyor taşlardan suyun çıktığını çok kere müşahede etmekle görmekteyiz. Lakin diyor kan ve diyor et diyor arasında içilecek diyor bir suyun diyor çıkması hiçbir kere görülmemiş. Hiçbir peygamberde de bu türlü diyor mucize vaki olmamıştır. Bu ayet-i celilede de ümmeti Muhammed'in faziletinin üstünlüğünü delalet etmektedir. Zira diyor Beni İsrail'in suya muhtaç olduğunda Mevla Teala su istemesi için Musa Aleyhisselam'a müracaat ettiler. Başvurdular diyor, bakla veya kabak diyor vesaire ve diyor yenecek diyor şeylere muhtaç oldukları yine de diyor aynı şekilde müracaat ettiler. Bu ümmet Muhammed ise diyor, ümmeti Muhammed ise diyor her diyor muhtaç oldukları şeyi diyor bizzat kendilerinin diyor Mevla Teala'dan istemeleri emrolunmuştur. Nitekim Allah Teala fazla keremin diyor, keremimden diyor isteyin diyor. Nisa suresinde 32. ayette Ud'uni estecib leküm, bana dua edin size icabet, yani duanın diyor kabul edeyim buyurmaktadır. Ayrıca diyor bu ayeti celilede diyor büyük diyor bir müjde de vardır. Şöyle ki Musa Aleyhisselam'ın kavminin sözü Rabbinden su istedi diyor. Sözüyle diyor Rabbinden su istedi diyor. İsa Aleyhisselam sana yine diyor kavminin müracaatı ile diyor Rabbinden sofra istedi. Maide yani sofra. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise diyor Rabbinin emri ile diyor bizim için diyor mağfiret istedi. Nitekim Mevla Teala Hazretleri Habibine şöyle emretti. Kendi günahın ve inanan erkek ve kadınların günahı için diyor Rabbinden af talep iste. Mevla Teala diyor Hazretleri kavimlerini isteklerini diyor üzeri diyor Musa Aleyhisselam'ın kendilerinden diyor isteklerini icabet ettiğine göre kendi emri ile diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem min diyor bizim hakkımızda istemiş olduğu mağfiretle icabet etmesi daha evla, daha münasiptir. Bu ayet-i celilede diyor aynı zamanda Yağmur ve talebe diyor toplanıp diyor duaya çıkmanın mübah serbest olduğunu ifade etmektedir. Bu diyor ise diyor yağmuru diyor muhtaç olunup diyor yağmaması devam ettiği vakitte olur. O zaman diyor yapılacak diyor Allah Teala'ya kulluğu ve ihtiyacı düşkünlük ve alçaklığı itiraf etmek, açıklamaktır. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yağmur talebinde bulunmuştur. Tevazu ile başı önüne eğik yalvarır bir halde sahraya çıkmıştır. Yani bunun bile şartları var. Ne yapacaksın? Günahını bileceksin, acizini bileceksin, mağdur durumda olduğunu, kendi yani ne kadar zavallı olduğunu hissedeceksin duaya çıkarken yağmur duasına. Tek yağmur duası içinde değil yani bu yani diğer söylediğimizde de aynı nasıl her ibadette de acizliğimizi her şeyde bunu bileceğiz. Muhtaç olduğumuzu bileceğiz. Yani <clears throat> ne kadar yalvarırsak, ne kadar ihlaslı olursak o kadar tesir eder. Evet. Sohbetimiz bu kadar olsun. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.